Kuşan. Kuşanmışız zaten. Antika tarak. Dini törenlerde kullanılmak üzere üzeri e, özel olarak yapılmış küçük bir saç fırçası. Bir adak türü mabete konulduğunda büyük miktarda inanç kazandırır. Aa, bak. Olayı çözüyorum herhalde, bir dakika. Türkçe olması çok iyi ya. Burası sunak değil mi? Ha, burası sunaksa bir dakika, ne diyor? Günlük. Senin o huzursuz kalbin bu kutlu güne yaraşmadığına delalettir. Önce tanrıları, atalarının ruhlarına saygını sunmalısın. O olayı çözdüm. Bir dakika. Aa. Bu değil. Nasıl kullanacağız o o şeyi? Evet, pardon, pardon. Neredeydi bizim o emanetimiz? Al. Ha, tara. Aa, burada bir sürü materyal var. Ne oldu? Tanrılar kabul etmedi mi? Tara yukarı koyalım. Peki bunun bir belki bir şeyi vardır ya. Bir okuyalım mı şu? Evet. Kitaplığa bakalım mı? Ayraç. Huzursuzluk yozlaşmış bir ruha yol açar. Ruhun ancak pek çok sunaklı sunan yeterli adaklarla arınabilir. Altta böyle e, çiçek falan filan var. Bakın işaretler var orada bir yerlerde. Bu ne? Şunu bir inceleyeyim bakayım. Bu ne abi? Balık. Bu çürümüş, kokmuş, kurumuş bir balık. Bunu nereye koyarız? Balığı. Balık nereye koyulur? Bunlar bambu mu? Şunu bir daha inceleyeyim ya. Bu ne abi ya? Hmm.
Balığı buraya koyduk. Bu ne? Küp. Küpü nereye saplayalım abi? Küp de şuraya saplayalım. Ama hiçbir şey çıkaramadım ben bundan ya. Ölü fare. Bunları yiyor işte bunlar. Böyle dursun. Ölü kuş. Dobok giymiş ölü bir kuş. Bu bu tarak. Yani herhalde öyle bir şey. Allah Allah. Ya sizin ben inanç şeklinize ne diyeyim? Çürümüş hayvanlarla inanç mı olur abi? Ee, kaldır indir. Hiçbir ipucu yok ki. Şöyle bir bakınalım uzaktan. Büyük resmi görelim. Burada bir köpek var. Burada da bir köpek. Tilki midir nedir? Evet. Büyük resim, büyük resim, büyük resim. Ha. Ben bir şey görmüyorum. Aynen ya. Silent Hill olmasaydı da başka bir şey olsaydı ismi. Silent Hill'i bizim hafızalarımıza böyle işlemeseydi keşke. Ne yapılır? Oynanır mı bu oyun? Ben bu oyunu bu şekilde oynayamam abi. Bu ne abi? Ben ne çıkaracağım bundan şimdi ya? Nedir yani? Ölü balık falan filan. Ne yani o? Küp. Üstlerinde farklı farklı şekiller var. Bu neymiş? Bunda bir şekil mi görmem gerekiyor acaba? Ee, şöyle yapayım abi. Bunda desenler var. Ha.
Bunda ne desen varmış? Yapraklı. Ha, incelemek gerekiyor abi. Bunda herhalde bu herhalde bunun. Bu neyli? Bu da bunundur ya. Bu neyli abi? Bunu da inceleyelim. Bu da çubuklu mubuklu. Bu da bu herhalde. Aa, yaptım. Biraz derinden bakmak gerekiyormuş. Oh shit. Şifreyi çözdüm Mehmet abi. Oo. Kol fena titriyor ha. Kaç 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 kaç.
頭が開かない。助けて、誰か。
ひなこ、落ち着きなさい。
Hinako.
この扉開かないの。
よしなさい。私が開ける。そこで待ちなさい。
Ha, çözdüm çözdüm. Biraz dikkatli bakınca olayın ne olduğunu anladım.
おはよう。悪い夢にうなされていたかな。
Korkunç bir kabus görmüş olmalısın.
悪い。
Bir kabus mu?
怪我はないか。
Yaralandın mı?
怪我をするようなことは私 がする。
Bu kadar pervasız olmamalısın.
君は体を大事にしなさい。
Kendine daha iyi bakmalısın. Bu din ve mitoloji kanalındaki adamın maskesine benziyor.
ありがとう。
Teşekkürler, arigato. Teşekkür ederim takip eden arkadaş.
それでは行こうか、ひなこ。
Arigato. Hinako. Bana bir tane de elime değnek meynek verseydiniz ya. <laughs>
どこ？
Aa, ruhlar, ruhlar bölgesi.
どうした？こっちだ。
Geliyorum, geliyorum, hemen oradayım, bekle. Çünkü ben de o iş.
誰な
Okuyorum ya altyazıları. Ya sinematikleri merak ediyorum.
足元に注意しなさい。
Koşamıyoruz. Heh, koş. Ama grafikler fena değil ya. Gerçi bir oyunu güzel oyun yapan grafik değildir hiçbir zaman da.